iPhone fiyatları çok fazla. Siz de telefonunuzun iPhone olmasını istiyorsunuz ama maalesef yeterli bütçeye sahip değilseniz Android cihazınızı Samsung veya herhangi bir Android işletim sistemi telefonunuzu iPhone'a çevirebileceksiniz. Yani bu artık iPhone. Bu şu an iPhone. Bunu böyle düşünebilirsiniz. İlerleyen dakikalarda bunun nasıl yapıldığına bakacağız. Merak etmeyin ama bunu artık zihninizde iPhone olarak görebilirsiniz. Bu bir iPhone'dur arkadaşlar. Merhaba kader mahkumları. Ben Cıvvan Gülseren. Bugün sizin seçmiş olduğunuz demeyeceğim çünkü bu sefer anket yapmadım. Ama aklıma güzel bir şey geldi. Bildiğiniz üzere yeni iPhone modeli çıktı ve bir araba fiyatına, gerçi arabalar da artık ev fiyatına, evler de artık tekne fiyatında olduğuna, neyse hiç önemli değil. <laughs> Hiç önemli değil orası. Telefonumuza bir program yardımıyla iPhone görüntüsü kazandıracağız. Samsung veya herhangi bir Android işletim sistemi tabanlı telefonumuza bunlar neler olabilir? Xiaomi sizin dediğiniz gibi, benim bildiğim Xiaomi, neyse her neyse işte onlar, çok gevezelik yapmaya gerek yok. Burası sonuçta bir eğitim kanalı. Bu arada değil arkadaşlar. Ben öyle kafama ne eserse onu çekiyorum. Burayı bir şeye sıkıştırmanıza gerek yok. Belli bir statüye koymanıza gerek yok. Öylesine bir kanal. Ben aklıma ne gelirse onu çekiyorum. Bugün dediğim gibi bakın bu önemli burası. iPhone'a çevireceğiz. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Bu arada ilk kez denk geliyorsan abone olmayı unutmazsan sevinirim. Artık bunu söylemekten bak dilimi kesip kamera fırlatırım. Bunu bir daha söylemeyeceğim. Videoyu da ilerleyen dakikalarda beğenebilirsin istersen. Hemen videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Evet, öncelikle yapmamız gerekenler Play Store'a giriyoruz. Play Store'a aramalara bakın şimdi ne yazacağız. Aramalara Launcher yazamadım bir dakika. Launcher iOS 13 yazıyoruz. Launcher iOS 13 yazdıktan sonra giriyoruz. Launcher iOS 14 olmuş. Aman tanrım, <laughs> güncelleme gelmiş. Bir dakika bakalım 13 var mı? 14 var. 14 diyelim. Zaten aynı şeyin, aynı programın, yani aynı geliştiriciler tarafından yüklenmiş bu da. Bunu telefonumuza kuruyoruz. Bu telefonunuza herhangi bir şey yapmıyor. Sadece bunu aktif edip ya da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Telefonunuza herhangi bir zarar vesaire gibi bir şey vermeyecektir. Yani isterseniz istediğiniz zaman sileceksiniz. Telefon işletim sistemini değiştirme gibi bir şey söz konusu bile değil zaten. Sadece görünüş olarak işte bildirimler, uygulama simgeleri falan filan vesaire bunlar değişecektir. Telefon işletim sistemi değişmeyecektir. Programımız indi. Bakalım şimdi neler yapmamız gerekiyor. Programı açalım. Programı açınca şöyle bir şey bizi karşılıyor. iOS Launcher diye. Burada izinler istiyor. Bu izinleri verirseniz daha iyi olacaktır. Çünkü size daha iyi şeyler sunacaktır. Bunlara izin verin. Zaten Her şeyimizi herkes <laughs> biliyor artık. O yüzden sorun yok. Şimdi bunlardan buna kilit ekranı, kontrol merkezi ve yardımcı dokunmatik de indirirseniz daha gerçekçi bir görünüm yakalayabiliyorsunuz. Mesela kilit ekranı diyelim. Bu arada burada reklamlar çıkacaktır. Uygulamayı kullanırken herhangi bir reklam çıkmayacak. Bunu söyleyebilirim. Sadece bir şeyleri indirirken vesaire gösterirken size bir reklam atacaktır. Yoksa uygulamanın kendisini kullanırken herhangi bir reklam açılmayacaktır. Kilit ekranını da indirelim. Bu arada bunu indirmeye de bilirsiniz. Bu normalde telefonlarda, iPhone'larda bile aktif değil. Sonradan aktifleşiyor. Burada yuvarlak şeyler oluyor. Hemen bakalım benim kendi telefonumda var mı? Bakın benimkinde bile şu an yok. Yani birazdan göreceksiniz. Bunu indirmeseniz de olur. O iPhone'un kendisinde de zaten orijinalinde yok. Bunu siz kendiniz aktif edebiliyorsunuz. Kilit ekranını. Şöyle yuvarlak bir şey geliyor. Kare, ortada şeyler var. Bakın başlatıcı diyelim. Kilit ekranını indirdik zaten. Daha sonra kontrol merkezini de indirebiliriz. Kontrol merkezi nedir? Normalde bu iPhone'lardan alt taraftan çektiğinizde bakın şu şekilde iPhone'u alt taraftan çektiğimizde böyle bir panel açılır. Normalde Samsung'ların üst taraftan çekilerek açılır. Siz de biliyorsunuzdur. Bunu da indirelim. Bunu da indirelim. Yani birkaç 3 tane falan şey indirmeniz gerekiyor. Bunların toplam boyutu da fazla bir şey değil. Her biri 5'er megabayt falan zaten. Dediğim gibi bir işletim sistemi olmadığı için size sorun yaratmayacaktır. Şimdi diğer uygulamalar üzerinde görüntüle diye bir şey var. Bunlara izin vermeniz gerekiyor ki bunlar aktifleşebilsin. Bunu aktifleştirdik. Geri çıkalım. Kontrol merkezi diyor. Şimdi orta tuşa bastığımızda geri dönmek için bize normal başlatıcı seçmemizi veya indirdiğimiz başlatıcı olan Launcher'i seçmemizi söylüyor. Biz bunu seçiyoruz. Bakın bunu seçtikten sonra duvar kağıdı ayarlarına hoş geldiniz diyor. Falan filan. Bakın iPhone'un aynısı oldu. Bunlara daha iyi bir deneyim. Google cihazı tamam kullan. Bakın arkadaşlar içeriği iPhone'la birebir oldu. Bakın derece falan filan hepsi burada var. İçeriği de aynı oldu. Normalde Samsung'un şeyleri böyle değildir. Hatta bir kıyaslama da bence güzel oldu bu arada. Bunu böyle mi bıraksam acaba? Bir kıyaslama yapalım. Bakın birebir aynısı. Semboller vesaire simgeleri neredeyse değil. Hatta hepsi aynı. Sadece ben alttan bir taneyi kapatmışım. Normalde 4 tane var. Ben bir taneyi sildiğim için böyle görünüyor. Şu an telefonumuz iPhone oldu. Dediğim gibi o şeye pek gerek yoktu ama ben yine de indirdim. Benim telefonumda olmayan şeyi bu telefona indirdim. Burada istediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca dediğim gibi burada hava durumu vesaire hepsi iPhone gibi oldu. iPhone'da bir şeyleri silerken bakın buradan gösterelim. Bir şeyin üzerine basılı tutunca olmadı. Bunlar böyle titremeye başlar. Silineceklerini anladıkları için. Aynısı bunda da oluyor. Bakın ekrana basılı tutalım. Bakın uygulamaların hepsi iPhone'daki gibi titremeye başladı. Bence güzel bir özellik. Bunu da indirmiştik. Burada bakalım neler var.
Bildirimler var. iPhone'daki gibi düzenleyebiliyorsunuz isterseniz. Ve kontrol merkezi var. Şuraya tıklarsanız burası iPhone'daki gibi olacaktır. Bunun için izin vermek gerekiyor sistemde. Buna bir izin verelim. Sistem ayarlarını değiştir diyelim. Bakın buradan kontrol merkezine girdik. Buradan parlaklık, ses vesaire bu basılı kalmış. Bu arada puanlamalara asla falan derseniz veya puan verirseniz bir daha çıkmayacaktır. Bakın buradan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan uçak modu falan vesaire, el feneri hepsini buradan açabiliyorsunuz. Tabii bunlara izin vermeniz gerekiyor. İzin verdikçe sistemi daha verimli kullanabiliyorsunuz. Ses de burada var. Burada müzik çalıyorsa çalmaya devam edecektir. Kronometre falan filan, ekran paylaşımı da var burada gördüğünüz gibi. Gece modu vesaire de var. Bunların hepsine izin vermeniz gerekiyor dediğim gibi. Çünkü bu sistemin kendisi değil, sonuçta bir arayüz programı. O kadar hani ayrıntılı bir şey değil. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sırf iPhone olmasından bile değil. Bakın şöyle bakarsanız Samsung'dan daha sade görünüyor ikonları. Daha iyi, daha göze, benim gözüme daha hoş geliyor. Programa tekrar girdiğimizde yine kilit ekranının ayarları falan filan vesaire var. Bunları da düzenleyebilirsiniz isterseniz. Buradan şifre yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Duvar kağıdı ve falan ayarlayabilirsiniz. Hangisi iPhone'a en fazla benziyorsa onu seçebilirsiniz. Hangisi size güzel geliyorsa. Sonra neler var burada? Bildirimler var. Sistem kilidini devre dışı bırak var eğer şifre koymadıysanız. Bakın şuna böyle basalım. Bildirimlere onay istiyor, izin istiyor. Bakın kilit ekranımız nasıl oldu? iPhone'daki gibi oldu kilit ekranımız. Ortaya da basılı tutunca sanki basılı tutuyormuşuz gibi şifremizi yazıp burada <laughs> iPhone'daki gibi girebiliyoruz. Bence gayet güzel görünüyor. Bakın yukarıdan indirdiğimizde uygulamalar da iPhone'daki gibi geliyor. Bence gayet hoş, kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Yani bu zevki yaşayabilirsiniz. iPhone telefon nasıl olduğunu bir nebze de olsa deneyimleyebilirsiniz. Programa tekrar girdiğimizde bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bulanıklık efekti falan, işte açılırken uygulamaların bıraktığı şeyler. Simgeleri değiştirebilirsiniz. Dilediğiniz uygulama, istediğiniz simgeye veya fotoğrafa ekleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz simgeyi değiştirebilirsiniz. Örneğin WhatsApp simgesini istediğiniz bir fotoğrafla değiştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi bu yeni iPhone iOS güncellemesinde gelen bir şey. Hatta Instagram'da falan da görmüşsünüzdür. Buradan dilediğiniz gibi simgeleri istediğiniz fotoğraflara vesaire de değiştirebilirsiniz. Kurcaladıkça daha çok şey bulacaksınız. Uygulama ismini falan değiştirebilirsiniz. Uygulamaları gizleyip hani görünür olmamasını da sağlayabilirsiniz. Bence gayet güzel. Telefon şu an iPhone gibi. Yani ben bakın burada aynısı da var.
Pek bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Yukarıdaki bildirimler, alttaki panel, sadece bunda ekran kaydı falan var. Orada da hani Samsung'un kendisinde olmadığı için bu modelinde görünmüyor. Ekran kaydı falan var. Bildirimler, kilit ekranı falan filan hepsi aynı neredeyse. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bence <laughs> beğeneceksiniz. Bunu bir indirip deneyin derim. Linkini de aşağı bırakabilirim dilerseniz veya Play Store'dan arayıp siz de bakabilirsiniz. Telefonumuz bakın iPhone oldu. Bir an bir kendini kaybetti ama sonradan kendine geldi. Telefonumuz iPhone şu şekilde. Bakın hatta benim iPhone'umdan bile daha iyi görünüyor. iPhone X'e benziyor şu an telefon. Buraya da basınca şifre. Şifreyi yazınca iPhone telefonumuza giriş yapıyoruz. Bence gayet hoş. Umarım siz de <laughs> deneyip beğenirsiniz. Görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yine benim ter içinde kaldığım bir video oldu. Olsun, size değer. Umarım beğenmişsinizdir. Size bu telefonun girişte iPhone olduğunu söylemiştim. Evet, iPhone telefonumuz bu şekilde görebilirsiniz. Bence gayet güzel oldu. Gerçekten arayüzü birebir aynı. Sadece orta tuşu falan, yani telefonun kasası olmasa bu telefonu iPhone sanmanız muhtemel. Çünkü birebir aynı yapmışlar. Sadece giriş ekranı biraz değişik. O da büyük ihtimal iPhone X'in olduğu içindir. Benimki o kadar, bu yeni, daha yeni bir model. Samsung'umuz benim telefonumdan daha yeni olduğu için şifreyi yazmaya çalışıyorum. 10 numara oldu. Bence gayet güzel görünüyor. Deneyebilirsiniz. Dediğim gibi linki de aşağı bırakırım. Kullanın, bana yorumlarınızı yazın. Herhangi bir şey değil. Programı sildiğinizde tamamen bunların hepsi gidecektir. Programı devre dışı bırakmak için uygulamayı silin ve çalıştırıcıyı tekrar çalıştırın veya programı kendisinden de programı devre dışı bırakabilirsiniz. Zor bir şey değil. Dediğim gibi sistemi hiç değiştirmiyor. Sadece bir arayüz değiştirici gibi. Benim bu tişörtü değiştirip başka bir tişört giymem gibi düşünebilirsiniz. Bir video öneriniz, video fikriniz, ne çekmemi istersiniz? Bunları düşünün. Bunları da yorum olarak yazabilirsiniz. Bir dahaki cumartesi görüşürüz kader mahkumları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buraya kadar izlediysen ve telefonunu iPhone yaptıysan beğenmeyi unutma. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın kader mahkumları.